Roma'dan günaydın herkese. Evet, Roma'ya ulaştık sonunda. Roma sokaklarını kendimize attık. Roma'da biz birkaç gün kalacağız. Çünkü tahmin edersiniz ki Roma büyük bir yer. Çok kalabalık burası. Trafik çok yoğun. Ana baba günü gibi resmen. Şimdi biz arkadaşlar tramvaya atlayıp merkeze gideceğiz. Merkeze vardığımızda bilet alacağız. Nasıl bilet alacağız? Biz Roma'ya gelmeden önce kombine bilet aldık. Bu kombine biletin içinde birçok gezi yerleri var, atraksiyonlar var. Mesela Vatikan, Kolezyum, hepsi dahil bunlara ve aynı zamanda tramvay, metro, otobüs, bu tür vasıtalar da bunu dahil, bu kombinasyonu dahil. Ama vasıta biletinizi merkeze gidip orada özel bir adres var, oradan almanız gerekiyor. Biz de şu an oraya gidiyoruz. Biletlerimizi de aldıktan sonra Roma turunu başlayacağız. Roma'da tramvayın içine atladık ve içi baya baya eski yani. Tramvayın kendisi de eski, dışı içi de çok eski. Sürprizim nasıldı Vepşi?
Güzel, bakalım nasıl gezeceğiz.
<laughs>
Otobüsün üstüne çıkacakmışız. Orada üstü açık otobüsten bütün Roma'yı turlayacağız.
Ben Ayşegül'ü küçük bir sürpriz yaptım. Hani az önce bahsettim ya size kombini bilet aldım diye. Bütün vasıtalar dahil. Ondan sonra Kolezyum, Vatikan, şu bu müzeler falan her şey dahil. Bu kombini bileti biz iki kişi 330 euroyu aldık. Bunu dahil bir de açık, üstü açık otobüsler var ya, turist otobüsleri.
O da buna dahil ve biz şimdi onunla Roma şehir turunu çıkacağız. Roma'ya yayan gezmeden önce bir havadan göreceğiz Roma'yı. Ayşegül'ü de bu sayede küçük bir sürpriz yapmış oldum. Bize şu bileti verdiler. Şu bilet sayesinde 3 gün boyunca Roma'yı metro, tramvay, otobüs hepsi dahil gezebileceğiz. Nasıl havadan izlemesi fıstık?
Güzel bakalım, şimdi daha yeni başladı ama güzel, eğlenceli.
Evet, güzel değil mi? Biz de yeni başlıyoruz turumuzu. Bakalım Roma'yı tepeden seyretmesi nasıl bir şey. En önemli, en ikonik yerlerin önünden geçeceğiz. Şu an tam Kolezyumun önündeyiz. Tepeden de acayip gözüküyor ha. Vallahi çok acayip bir görüntüsü var. Gerçekten önceden beri acayip yerlerden geçiyoruz. Hani Roma'yı boşuna övmüyorlar bence. Bu otobüsü bindikten sonra farkına vardım. O kadar çok anıtların önünden geçiyorsunuz ki, o kadar çok şaşalı böyle devasa anıtlar var ki burada hayret ediyorsunuz ya. Gerçekten ben hayret ettim. Birçok şehir gezmişimdir hayatımda ama Roma bence eski antik çağdan kalma falan şeyleri seviyorsanız gerçekten çok zirve şehirlerden biri bence. Aynı zamanda eski antik Roma'dan kalıntılar da çok çok fazla var burada. Otobüs turu gayet güzeldi. Bizim hoşumuza gitti.
Güzeldi. Her şeyi karşıdan rahatlıkla çekebiliyorsunuz ama eğer kapabilirseniz en önlere kapın, daha rahat oluyor ön taraflar. Arkada fazla çekemiyorsun görüntüleri. Ama güzel, karşıdan çok güzel net çekiyor.
Ayşegül'ün de dediği gibi zaten bindiğinizde full oluyor. Biz ilk başta ayrı ayrı oturmuştuk ama her durakta böyle insanlar indikçe siz güzel yerlere kapabiliyorsunuz tabii ki. Ama Roma'ya gelirseniz benim sizi tavsiyem böyle bir otobüs turu yapın. Çünkü çok şeyi daha güzel şekilde görebiliyorsunuz. Bir de sizi kulaklık veriyorlar. O kulaklıklardan da size geçtiğiniz bölgelerin tarihini falan filan bilinmesi gereken şeyleri de anlatıyorlar. Ve 7-8 dil var. Tabii ki Türkçe yok.
Şimdi gezecek olduğumuz nokta Villa Borguese bahçeleri. Bu kapıdan giriyorsunuz girişine. Sanırım büyük bir bahçe burası. Yeşillik alan falan. Bakalım bir turlayalım. Güzel mi değil mi? Mesela Floransa'da ünlü bir bahçeyi gezmiştik. Boboli bahçesini. Ve gerçekten o bahçe pek de hoşumuza gitmemişti. Hani çok basit bir şeydi. Bakalım burası daha iyi mi? Sence fıstık bir dondurmayı hak ettin mi hak etmedin mi?
Dondurma arabası. Hak ettim, hak ettim.
Bir İtalyan dondurması ha?
Evet, bir İtalyan dondurması. Bak şuradan. Arabası da pek güzelmiş bunun.
Bakalım İtalyan dondurması gerçekten iyi mi değil mi? Bir deneyelim.
E questo quanto viene?
Ciao signore. Quanto gelato?
Quale? 4 euro, 5 euro, 4 euro, 5 euro, dimmi.
Medium.
4.
Due medium. Bu arada dondurmalar falan ucuz değil burada. Şu iki dondurmayı 8 euro verdik.
Hadi be.
Ve büyük boyda değil, orta boy. 8 euro. Bakalım bir İtalyan dondurması dedikleri kadar var mıymış? Şu stracciatella yoğurtlu çikolatalı. Yediğim en güzel dondurma değil, onu kesin söyleyebilirim. Bu da limonlu. Vallahi belki bizim Karacasu'da daha güzelini yemişimdir yani, o kadar söyleyebilirim. Belki biz iyisini denk gelmemiş olabiliriz. Ama serinlemek için yine de idare eder.
Benimki böyle çilekli ve limonlu. Güzel, fena değil. Barış'ın da dediği gibi serinlemek için güzel.
Şu tür araçlardan kiralıyorsunuz burada. Fiyatını bir sormak lazım kaç para diye. Başka ufak tefek aktiviteler de yapabiliyorsunuz tabii ki. Çünkü çok büyük bir park sonuçta. Ama ilk bakışta o kadar ahımlı şahımlı bir şey değil yani. Öyle geziyorsunuz yeşilliğin içinde.
Bak burada da varmış. Çocuklar
O gördüğünüz bisiklet gibi şeyler var ya, saati 15 euro. 15 euro saati. Ucuz değil yani. Turistik bir alanda olduğunuz belli. Önceden beri yürüyoruz yürüyoruz bu parkın içinde. Öyle özel acayip değişik bir şeyler de yok. Sadece yeşilliğin arasında geziyorsunuz. Bu arada bu Borghese bahçeleri bedava, giriş ücreti falan ödemiyorsunuz.
Parkın ortasını böyle gölet falan yapmışlar. Kayık falan biniyorsunuz. Bence güzel, böyle sempatik bir ortam oluşmuş. Şu arkada da antik Roma çağından kalma bir bina gibi bir şey var. Bir anıt gibi bir şey var. Gelip burada hem yorgunluğunuzu atacaksınız, hem stresinizi atacaksınız. Şöyle rahat, böyle romantik bir ortamda sevgilinizle kayık bineceksiniz.
Coisa linda, que coisa linda, na sua boca vou esse negócio de viver longe de mim. Não quero mais.
Bu arada kayık binmek burada yazıyor. Kişi başı 5 euro, kişi başı 20 dakika, iki kişi 10 euro yapacak bizim için. Hiç olmazsa Roma'da bir kayık turu yaptık deriz.
Haydi bakalım bir şey götür beni.
Götürüyorum seni fıstık. Uçuruyorum seni.
Açıyoruz.
Roma'nın öbür tarafından çıkartacağım seni.
<laughs>
<laughs> Çoktan beri de yapmamıştım kayık.
Evet.
Biraz ilk başta ele almak zor. Şimdi Roma'nın önemli bir sonraki noktasına doğru gidiyoruz. Ayşegül'ün yüzünü çok merak ediyorum. Gördüğü zaman nasıl olacak acaba? Çünkü şu an bilmiyor nereye gittiğimizi. Şuradan dönünce hemen karşımıza çıkacak.
Dönen mi? Açan mı gözünü? Aa, o burada.
Bu arada ne kalabalık var ya, ne kalabalık var ya. Trevi Fontenine geldik. Yani Trevi Çeşmesi'ne geldik daha doğrusu. Ne kalabalık var ya.
Aşırı kalabalık gerçekten. Her taraf insan kaynıyor. Bu arada aşağıya indiğiniz zaman oraya ayrı bir sıraya giriyorsunuz inmek için. Çeşmenin hemen dibine. Oraya indiğinizde de kenarlara oturmak yasak ve bundan dolayı hep şu düdük seslerini duyuyorsunuz. Çünkü görevliler hep sürekli düdük çalıyor milleti ayağa kaldırmak için. Neyse biz akşamüstü tekrar gelelim. Herhalde insanlar azalmış olur çünkü şu an burayı gezmek neredeyse imkansız sayılacak. Trevi Çeşmesi o kadar kalabalıktı ki biz yok dedik. Biz bu sırayı beklemeyiz dedik. Karnımız biraz acıkır gibi oldu. Biz de dedik İtalyan mutfağından bir şeyler deneyelim, değil mi? Rigatoni diye bir şey varmış burada. Ben onu unlu mamul diye olarak biliyordum ama kızı sordum rigatoni ne diye, o bana dedi ki bir makarna türü dedi. Biz de makarna türü olan rigatoni'yi deneyeceğiz. Şimdi pişiyormuş, onu bekliyoruz. Arkadaşlar bu İtalyanların veya Romalıların çok çok önemli bir yemeğiymiş. Bunun adı rigatoni. Bu makarna 3 malzemeden oluşuyormuş. Peynir, zeytinyağı ve karabiber. Bu yemeğin hikayesi şöyle. Eski antik Roma döneminde çobanlar, bir grup çoban bu yemeği ayaküstü çok acıkmışlar ve ayaküstü ellerindeki malzemeyle tasarlamışlar ve o gün rigatoni yemeği doğmuş. Şöyle üstünde peynir var, karabiber var ve zeytinyağı. Bakın dibi hafif sulu gibi. Sulu gibi. Tadı şöyle, bana göre şöyle. Biz küçükken annem bizi peynirli makarna yapardı. Tıpkı öyle tadı. Sadece makarnası yoğun yumurtalı. Onu hissediyorsunuz. Ve tam böyle hani biz çok pişiririz ya Türkler makarna yap. Bu o kadar aşırı pişmemiş şeklinde. Ama yine de İtalyanların rigatonisini denemiş olduk. Fena sayılmaz yani. Ha, bu arada bunun fiyatı 12 euro. Bir tabak 12 euro. Vitrinde tatlılar vardı. Gözümü ilişip duruyordu önceden beri. Ben dedim vallahi bu tatlılardan kesinlikle gömerim. Gittim oraya. Orada çalışan bayanı sordum. Dedim ben İtalyan tatlısı yemek istiyorum. Bana birkaç tanesini gösterdi. Hatta anlattı şu şöyle böyle falan diye. Ben de iki tane aldım. Şu gördüğünüz Maritozzo. Maritozzo tatlısı arkadaşlar, bir diğer ismi Roma brioche'uymuş. Ve bu tatlının iddialara göre bu tatlının ta eski antik Roma'ya dayandığı söyleniyor. Yani ta o zamanları bile bu tatlı varmış. Eski antik Roma döneminden kalma bir tatlı. Şu da gözümü çok hoş geldi. Biraz bizim Türk tatlılarını benzettim. O baklava Türk tatlıları olur ya. Bunun adı da Trancio'ymuş. Trancio. Şunu da bir tatmaya başlayalım. Bir bakalım güzel miymiş İtalyan tatlıları. Biraz çıtır böyle. Çıtır bir şey. Bayağı iyi ya.
Bunun kreması da güzel.
İçi elma ezmeli. Elma ezmesi var içinde. Dışı böyle hamuru çıtır böyle. Vallahi aşırı güzel ha. Ben çok beğendim bunu. Trancio süper yani. Şimdi Ayşegül Maritozzo'yu deniyor.
Bunu da alabilirsiniz. Göz yaptım bu arada. <laughs> Ağız göz. Şöyle.
Ayşegül pış pış fare gibi kemirmeye başlamış.
Bakalım da. Kuru.
Kuru mu?
Ekmek gibi. Şurası biraz ekmek gibi. Arasında da krema. Kreması çok güzel. Burası bildiğim kek yani. Kek.
İçinin kreması iyi ama değil mi?
Kreması güzel.
Kreması çok iyi ya. Ama böyle kremasıyla birlikte ısırdığın zaman daha güzel gidiyor bence. O kadar kuru gibi gelmiyor. Şöyle. Sade brioche'unu yemeye kalksanız Ayşegül'ün söylediği gibi kuru gelecek. Ama kremasıyla iyi, fena değil yani. Ama benim favorim Trancio. Trancio gerçekten çok iyi.
Pek bana uymadı.
Bu daha çok Ayşegül'e göre, bu daha çok bana göre. Ama siz Trancio'yu alın. Bakın şu Roma'nın içinde normal bir mahalle. Bu mahallenin ortasında eski antik Roma kalıntıları. Çok eski olduğu belli oluyor. Bakın her taraf polis, güvenlikçi falan. O yüzden buralar bana yine de güvenli geldi. Çünkü çok polis var. Çok acayip gözükmüyor mu arkadaşlar? Roma'nın en ikonik anıtlarından biri Panteon.
Şu girdiğimiz anıt çok çok eski. Neredeyse 2000 yıllık. İçi devasa gözüküyor değil mi? Bayağı devasa gözüküyor içi ya. Panteon İmparator Hadrian tarafından 118 ila 128 yılları arasında inşa ettiriliyor. Panteon inşa edildiğinde daha Hristiyanlık gelişmemişmiş Roma'da ve eski Roma antik inançlarına göre inşa edilmiş. Bugün sanatkarlardan Raffaello veya İtalya'nın ilk cumhurbaşkanı bile burada gömülüymüş. Belirttiğim gibi Roma'nın en ikonik gezilmesi gereken yerlerinden birisidir Panteon.
To the church. Well, because
Allah harbiden neymiş bu çeşme böyle ya? Akşam oldu hala dolu. Ama öyle böyle değil ha. Acayip bir çeşmeymiş. Ünlü olduğu kadar var gerçekten. Biz sıraya girdik. Sıra da iyi ilerliyor bu arada ve burayı görmek bedava arkadaşlar. Para falan ödemiyorsunuz. Sabah 9'dan akşam 9'a kadar ziyaret edebiliyorsunuz burayı. Bence burada fotoğraf falan çekinmek imkansız gibi bir şey. Şu insanlara bakın ya arkadaşlar. Millet yıkılıyor ya fotoğraf çekineceğiz diye. Millet birbirinin üzerine yürüyecek resmen. Görevliler bile artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Tam karşısındayız Trevi Çeşmesi'nin.
Evet.
Sence nasıl gözüküyor?
Ay, çok muhteşem gözüküyor burası bayağı. Allah atlayasım geldi suyun içine ama atlattırmıyorlar bizi. <laughs> Yüzmek istiyorum içinde.
Evet. Çok acayip değil mi?
Çok güzel bayağı şıkır şıkır akıyor su.
Çıplak gözle görmesi gerçekten bir başkaymış. Devasa bir çeşme. Bu arada tüm İtalya'nın en büyük çeşmesiymiş bu.
Şu arkamdaki gördüğünüz Trevi Çeşmesi 1732 ve 1762 yılları arasında barok tarzında Papa 12. Clement tarafından yaptırılmış ve bu arada Roma'nın en büyük çeşmesiymiş. Geleneğe göre çeşmeye karşı sırtınızı veriyorsunuz ve sağ elinizle arkaya içine para atıyorsunuz ve o sıra dua ettiğiniz kabul oluyormuş. Benim araştırmalarıma göre rakamlar çok inanılmaz. Yılda 14 milyon euro birikiyormuş bu çeşmenin içinde. Haftada 14 bin euro, günde ise 2000 euro birikiyormuş bu çeşmenin içinde. Milletin attığı paralarla tabii. Her gün çeşme ziyaretçilere açılmadan önce toplanıyormuş o paralar. Ben de sağ elimdeki paramı çeşmenin içine atarak ve dua ederek Roma'daki günümü tamamlıyorum. Biz aslında Roma'da şöyle kuytu köşede falan kenar mahallede kalıyoruz. Burada İtalya'da fark ettim, çok Bangladeşli var, çok Pakistanlı var, Afgan falan çok var, fazlaca var. Hadi biraz böyle köşe kenar mahallelerden falan geziyorsunuz, geçiyorsunuz. Ama harbiden hiçbir güvensizlik ben hissetmedim. Hani herkes kendi hayatında, sizi takan fazla yok. O yüzden yani İtalya'da böyle bu tür mahallelerde konaklarsanız otelde falan, hani ilk bakışta böyle korkabilirsiniz. Ama bence korkulacak pek fazla bir şey de yok. Biz kaç gündür İtalyalarda dolaşıyoruz işte, şehir şehir geziyoruz. Bu tür mahallelerde yine de kaldık, fazlaca kaldık diyebilirim. Ama hiçbir yerde o güvensizliği hissetmedik. Şöyle ara sokaklardan falan geçiyoruz otelimize gitmek için. İn yok, cin yok resmen. Bu arada kaldırım falan da yok ha. Yolun ortasından geçiyorsunuz. Orman gibi bir yerden geçiyoruz. Yani anlamıyorsunuz. Birden şehrin dışına çıkmış oluyorsunuz. Bizim kaldığımız yerde böyle bir yer işte. Arada bir tuhaf tuhaf insanlar geçiyor böyle. Ama size Allah'tan bulaşan olmuyor. Bakın bir tane geliyor karşıdan.
Ayşegül onlar kılıksız diyor.
<laughs> Bak ben bile yürüyüp durum. Korkmayın, korkmayın.
Otelimizde geldik nihayet. Bugünlük bizden bu kadar yeter diyelim. Sizlere iyi akşamlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.